Batman'da trajikomik bir olay yaşandı. on gün önce defnedilen yetmiş beş yaşındaki adamın mezar yeri değişti. Mezarlığa dua okumak için gidince durumu fark eden aile neye uğradığını şaşırdı. İzinsiz bir şekilde cenazenin çıkarıldığı iddiasıyla yetkililerden şikayetçi olan aile yeniden yeri değişir korkusuyla mezarlıkta nöbet tutmaya da başladı.
on gün önce babamı buraya defnetmiştik. Bugün buradan alıp buraya defnetmişler. Babamın mezarı, cesedi yani şu isimsiz mezar taşından şuradaki isimli mezar taşına yer değiştirmişler.
Defnedilen cenaze başka mezar yerine taşındı, dua okumak için giden aile hayatının şokunu yaşadı.
Şu ileriye gömülmesi gereken cenazemizi başkasına ayrılmış diyerekten getirip bakın taşta isim falan yazmıyor. Çünkü oradan çıkarıldı cenazemiz bizden habersiz ve izinsiz şekilde şuraya gömüldü.
on gün sonra babamın mezarını ziyarete gittiğimizde fark ettik ki babamın e, mezarının yeri değişmiş.
Batman'da yirmi üç Haziran'da hayatını kaybeden yetmiş beş yaşındaki Mehmet Ekin asri mezarlığa defnedildi. Çocukları on gün sonra mezarlık ziyaretine gitti ancak iddiaya göre mezar olması gereken yerde değildi.
on gün önce babamı buraya defnetmiştik.
Burası yan taraftaki mezarlığın ailesine satıldığı iddiası var.
Babamı defnettiğimiz mezar başkasına satılmış daha önce ve adam fark edince bunu itirazda bulunmuş. Onlar da apar topar gece yarısı bunu yapmışlar. Rıza alan olmadı, bizi arayıp haber veren de olmadı. Cesedini bir, bir mezardan çıkarıp başka bir hemen yan taraftaki mezara defnetmişler. Ailece şok yaşadık.
Polise gidip şikayette bulunan Ekin ailesi kendilerince önlem de aldı.
Güvenmediğimiz için biz dün geceden beri mezarlıkta nöbet tutuyoruz. Ailemizle beraber nöbetleşiyoruz. Çünkü tekrar eski haline dönüştüreceklerini düşünüyoruz. Savcılığa şikayette bulunacağımız için korktuklarını düşünüyoruz.
Belediye yetkilileri ise olaya ilişkin adli ve idari soruşturma başlatıldığını açıkladı.
yüz. Babamın mezarını şuradan.